Çık lan dışarı, bana buralarda cıncık ölsün derler. Amcamın çocuklarını çağıracağım aklına gelmedi değil mi? Aney bunun rengi ne güzelmiş le bele.
Ulan ne salak hayvan bunlar ya. Hemen dikkatleri dağıldı. Ben çıkayım da gideyim bari. <laughs>
Aha çıktı arkadaşlar, saldırın çabuk.
Hüsnü abi dur. Ayağından bir tutarsam işi biter bu konnichiwa'nın. <laughs>
Allah hepinizin belasını versin Cemil. Adam yerine koyup sizi dövüşe çağırdım. Ortada bok torbası gibi yuvarlandınız aminim.
Lan durun, o yaprakları daha yeni topladım.
Hüsnü abi parmağını burnuma soktu. Yardım et çabuk.
Ben daha kendime yardım edemiyorum. Aa! Abo, içinde böcek vardı, yuvarlanınca götüme kaçtı. La gel gel çıkar gel.
Geliyorum hemen abi. Abi bu konnichiwa ile akraba olduk galiba. Arkadan halleniyor bana bu.
Cemil keşke hiç dövüşe gelmeseydik ya ya. Benim götüme böcek kaçtı. Sana konuşmalar tecavüz etti. Allah kahretsin ya. Dur şu yaprağı dökeyim de yüreğim soğusun. <laughs>
Lan dur, dökme dur.
Cemil kanın yerde kalmadı kardeşim. Yaprakları döktüm, götünü kaybettiğine değdi.